Arkadaşlar, buradan video izlediğiniz için size...
Yok.
He doğru.
<laughs> Videoyu izlemeden önce yeni başlıyoruz.
Arkadaşlar buradan video izlemeden önce Allah sizden razı olsun.
Sizin.
Sizin sevginizi, sizin sempatinizi, sizin güzelliğinizi istiyorum. Yeter mi?
Evet yeter abi. Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın? <laughs>
Sağ ol. Ahmet, Veysel diyor ki, Veysel, beni videoya Veysel neden korktu? Neden korktu?
Çıkmak istemiyor.
Bir dakika Ahmet. Bir dakika babacım. Veysel neden korktu? Niye korktu?
Demek videoya girmek istemiyor ya. Ben de girmek istemiyorum ya, o da girmek istemiyor.
Veysel. Veysel.
Yarışıyor Veysel diyor.
Veysel.
Mehmet abi bırak, müşterisi var. Seviyorum diyor, seni seviyorum diyor.
Veysel, Veysel lan.
Bak seni seviyorum diyor.
Veysel.
Mehmet abi geliyor, hemen geliyor, hemen geliyor.
Ahmet, Ahmet. Sağ olun, sağ sağ. Gel.
Dolaba koyuyor.
Buyur Mehmet abi.
Otur, sana bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Kardeş.
Buyur abi.
Bir şey yaparken mesela bir şey yapıyorsun ya.
Evet abi. Eline sağlık abi.
Ahmet mesela bir şey yapıyorsun sen. Sen acele ediyorsun. Neden acele ediyorsun?
Acele mi? Mehmet abi ben böyle yavaş hareket etmeyi sevmiyorum böyle.
Kar böyle hızlı niye neden?
Ben öyle seviyorum Mehmet abi. Yani ben yavaş yavaş sevmiyorum, öyle alıştım.
Babam yere düşersin.
Düşmem düşmem.
Çok böyle hızlı böyle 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 böyle. Bak böyle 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 niye?
<laughs> Mehmet abi ben çok heyecanlıyım.
Ha bak böyle böyle.
Çok heyecanlıyım, bir de çok hızlı hareket ederim.
Da ne diyeyim?
Ben öyle seviyorum Mehmet abi. Biraz bu tarafa kayar mısın abi? Sen rahatsız mı oldun benim hareketimden?
Ha yok.
Mehmet abi ben öyle seviyorum, anladın mı abi? Sen mesela yavaş yavaş hareket etmeyi seversin belki.
Tam babacığım bir tam bildiğin gibi yap. Ya bildiğin gibi yap.
Sen belki yavaş seversin hareket. Ben Mehmet abi böyle öyle uyuşuk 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 gezmeyi, hareket etmeyi sevmiyorum ya.
Tamam.
Sen bugün çok asabisin. He bir tane al abi. Bir tane. Daim yapmış.
Ben yaptım baba.
Ama sen bir laf dedin, ne bu ne? Sen.
Sen benim hareketimden rahatsız mı oluyorsun?
Hey yok. Yok sen bir laf dedin ne? Bir laf dedin sen ne?
Ya bugün çok sinirlisin, çok asabisin.
Yok böyle bir şey yok.
Öyle mi?
Böyle bir şey yok.
<laughs>
Bana bak. Ben var ya iki demlik zeka sinirlenmem ben.
Öyle mi?
İşte kendimi hoş tutarım.
Anladım.
Ha bana bak hayatta sinirlenmem ben öyle.
Sen hoş bir adamsın ya.
He sinirlenmem ben.
Temiz kalplisin.
Evet he.
Ruhun temiz, için temiz, içinde bir kötülük yok.
Evet.
Daha geçen gün kendini ata bindirmeye götürdüm.
He gördüm.
İzledin mi?
Evet.
Bir de ben de bindim.
Sen beni görmedin de Mehmet'in gördüm.
He ben kaydı almadım.
Boks yapıyor.
He boks yaptı.
Boks yaptı.
Ahmet abi.
Buyur abicim.
Ama kızmayacaksın söz mü?
Söz abi.
Delikanlı sözü. Ama kızmayacaksın.
Delikanlı sözü. Tamam.
Söz mü?
Söz abi.
Bir dakika. Gel, ben burada ben.
Tamam buyur.
Bak akşam 8'e kadar.
Para mı istiyorsun?
Dur bir dakika dur. Akşam 8 var akşam 8. Gece 8 var 8. Tamam sabah kadar buradan ben sabah kadar. Bana bir siftah verir misin?
Tabii ki.
Tamam ne kadar?
Hemen.
Sen en sevmek istiyorsun. Buradan ben.
Hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Sağ ol. Bak.
Heh.
Şimdi neşem yerine geldi.
Vallahi <laughs> Benimki de gelir.
Allah'ıma. Ha bak.
Ver bana. Bak benim de neşem yerime geldi. İkimizin de neşesi güzel şimdi, doğru mu? Bitti mevzu, tamam mı? <laughs> Kurban olurum. Al. Al Mehmet abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Siftah benden, bereketi Allah'tan.
Bak Allah'ıma neşe.
İyi sen neşeli ol Mehmet abi.
Bak neşelendim ha.
Sen neşeli ol Mehmet abi.
Vallahi neşelendim. Ahmet abi.
Amacımız senin neşeli olman zaten.
Ahmet abi.
Söyle abicim, emret.
Söyleyeyim.
Söyle abi.
Sana özür dilerim ben.
Yazık Mehmet abi bana.
Ahmet dalga geçme.
Bana yazık.
Üzülme. Üzülme sana üzülüyorum.
Niye ama bana niye üzülüyorsun? Benim neyim var yani?
He?
Ben ne olmuşum? Bana ne olmuş?
Hı?
Ne olmuş? Ben ölmüş mü?
Garibanız.
Ya garibanız Mehmet abi. Gönlümüz zengin ama bir tane zenginden zenginiz kalp olarak.
Tamam. Ahmet ağlama. Ağlama.
Yok ağlamak yok.
Ağlayayım. Ağlayayım.
Ağlamak yok.
Ahmet ağlayayım.
Ağlama. Kıyamam. Seviyor musun la beni gerçekten?
Allah'ıma Allah'ıma.
Sağ ol.
Sağ ol Allah sana.
Sağ ol Mehmet abim benim, sağ ol. Seni ben de seviyorum. Veysel de seviyor. Sinan da seviyor.
Biliyorum biliyorum.
Hepsi seviyor seni.
Biliyorum sağ ol, biliyorum sağ ol. Küstü bana küstü.
Burada sana herkes, burada seni herkes, burada herkes senin iyiliğini istiyor, güzelliğini istiyor, sempatiliğini istiyor.
Yok Veysel küstü bana. Küstü. Küstü bana küstü.
Yok o küsmedi. Veysel abi sen Mehmet abiye küsmedin değil mi abi? Veysel abi. Mehmet abiye küsmedin değil mi sen?
Veysel abi küstün bana.
Yok abi yok, seni seviyor.
Can abi can sağ olsun be.
Yok.
Sen var sen şerefin var bak can sağ ol.
Seni seviyor seni.
Biliyorum biliyorum.
Mehmet abi seni seviyor.
Canı sağ olsun.
Vallahi Veysel abi seni seviyor.
Biliyorum biliyorum sağ ol.
Sen hep senin iyiliğini istiyor yani.
Ben biliyorum biliyorum. Ama Veysel burada ne kadar alıyor?
Şimdi Mehmet abi, yani Mehmet abi milletin ne aldığı bence böyle sorulmamalı yani.
Şey ama doğru sen ne kadar? Yok sordum.
Gerek yok Mehmet abi ya.
Sordum. Ne kadar?
Gerek yok bir şeyler. Yani bura kendi dükkanı gibi geliyor, çalışıyor sağ olsun. Kendi dükkanı gibi bakıyor.
Yok sordum.
Bizim kardeşimiz gibi kendisi zaten.
Evet sordum sadece sordum.
He. Ya bir şeyler Mehmet abi belli olmuyor, değişiyor ya.
Ahmet abi Allah var ya tutun altın olsun.
Allah razı olsun Mehmet abi.
Leyli'ye tuttu var altın olsun.
Tuttuğumuz altın olmasın, yaşayamayız, boş ver.
Yok Ahmet deme öyle deme.
Gümüş olsun, gümüş.
Ahmet sen benim değerlisin.
Sağ ol abi, sağ ol.
Bak Sam diyorum ha.
Sağ ol abi, sağ ol. Sen de benim için değerlisin.
Sam diyorum sen benim değerlisin benim için. Öyle.
Sağ ol Mehmet abi. Mehmet abi Ramazan ayı da geliyor.
Her Ramazan'a gitme.
Ramazan ayı da geliyor. Oruç tutacak mıyız abi?
Evet he. Oruç.
Tabii ki tutacağız.
He tutalım he.
Yani sağlıklıysak, sağlıklıysak.
Ahmet ben yapamam.
Şimdi Mehmet abi sen tabii ki ilaç kullanıyorsun sen zaten.
Ben sigara çarşı duramam ben.
Sen yapamazsın. <laughs>
Bu paket kimin?
O Mustafa abinin. Mehmet abi Mustafa abinin.
Kimin bu?
Mehmet abi. Ramazan ayında Mehmet abi.
Mehmet abi, Ramazan ayında insanlar neden oruç tutar? Bunun açıklamasını bana yapar mısın?
Ramazan, he tabi. Bu bir gelenekseldir. Bu ibadettir.
Evet.
Allah için bak. Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha iyi yakaladı. Ha.
Ha bir dakika, bir dakika. Allah için oruç tutuyor.
Tabii.
Allah zikrediyor. Allah şükür ediyor.
Tabii ki.
Zikir ediyor. Bu bir gelenekseldir. Ya kim o bak, kim olursa olsun. Bir Türk vatandaşı olarak kim o? Ben Arap'ım diye şey yapmıyorum.
Ayrım yapmıyoruz.
Ama biz karım biz ayrım etmiyoruz.
Allah eşit yaratmış herkese.
Hepimiz eşitiz. Hepimiz Müslümanız. Bu bir geleneksel. Allah için adam tutuyor, namaz kılıyor.
Tabii.
Allah için adam namaz kılıyor.
Kaç ay Mehmet abi kaç gün oruç kaç gün oruç tutacağız abi?
Bezini açıyor, namaz kılıyor. Namaz kılıyor.
Kaç gün oruç tutacağız abi biz?
Bir ay mı?
Helal olsun sana.
Bir ay tam doğru.
Helal olsun. <laughs> Mehmet abi bu arada dayı <coughs> İslam'ın şartını da öğrettik.
Doğru.
Öğrendi. Eskiden laiklik diyordu, inkılaplık diyordu, cumhuriyetlik diyordu.
He, cumhuriyetlik diyor.
Mehmet abi, İslam'ın şartını sayar mısın?
Tamam. Namaz kılmak.
Harikasın.
Oruç tutmak.
Harikasın.
Zekat vermek.
Harikasın.
Haca gitmek.
Harikasın.
Kelime-i şehadet getirmek.
Sen adamsın.
5 tane.
Sen adamsın.
Bak eğer bana bak.
Bir kelimeye şehadet getirebilir misin? Getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü Resulullah.
Adamsın, adamsın ya.
Helal olsun ya. Helal olsun sana Mehmet abi.
Kardeş eğer bak ben bir Müslüman olarak eğer bunu bilmeyeceksem Allah, evet doğru.
Sen Müslüman mısın gerçekten?
Neyi kardeş?
Ama öyle denmez ki.
Elhamdülillah.
Evet tamam.
Keşke müdahale etmeyeydim ben dayı be. <laughs> Allah sana razı olsun.
He. Tamam.
Yalan yakalamak için.
Bir ondan böyle ne yapalım?
Evet.
Elhamdülillah Rabbil Alemin Müslümanım.
Elhamdülillah Müslümanız.
Ne nasıl?
Elhamdülillah.
Bir dakika. Öğret.
Fark etmez.
Aynen, aynen.
Hem Müslümanım hem elhamdülillah. İkisi de aynı, fark etmez.
Elhamdülillah Rabbil Alemin Müslümanım.
Errahmanirrahim.
El-Rahmanirrahim Müslümanım.
Meliki yevmiddin.
Melik yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim.
İhtina sıratı mustakim sıratı lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi veled-dâllîn.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûb.
Amin.
Amin. Kul huvallahu İhlas suresi okur musun?
Kul Allah'a samed. Allah, kul Allah'a samed. Allah semed.
Allahu semed.
Ve lem yelid ve lem yekün küfen ahad.
Kul huvallahu ahad. Allahu semed.
Kul Allah, Allah semed. Ve lem yekün.
Lem yelit ve lem yulet.
Ve lem yelid ve lem, bir dakika.
Lem yelit ve lem yulet.
Lem yelid ve lem yulad.
Ve lem yeküllehul
Ve lem yekün külelehu.
ve lem lek. Ben de şaşırttım.
Ben de şaşırdım.
Kul huvallahu ahad.
Kula, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allahu samed. He.
Kul Allah ahad.
Allahu samed.
Allah semed.
Lem yelit ve lem yulet.
Lem yelid ve lem yulad.
Ve lem yeküllehul
Ve lem yekün, ve lem yekün.
ve lem lekül. Mehmet abi ben de şaşırttım.
Ben de şaşırdım.
Baştan alalım. Kul huvallahu ahad.
Kul Allah ahad.
Allahu samed.
Allah semed.
Lem yelit ve lem yulet.
Lem yelid ve lem yulad.
Ve lem yeküllehul kufuven ahad.
Ve lem yekün küllahu. Söylemiyorum ki.
Kufuven ahad.
Kufen ahad.
Ağzına sağlık.
Kardeş ne söylemiyorum.
Ağzına sağlık. Bir de Subhaneke'yi alalım.
Subhaneke işte bilmiyorum ki.
Subhaneke Allahümme.
Subhaneke ha, dur dur.
Heh.
Karı tarif et.
Subhaneke.
İnan var ya yengen dediği gibi Mehmet diyor onlar ne yaparsan aynısını yap diyor.
Doğru. Subhaneke.
Ve bak yenge doğru söyledi.
Doğru söylüyor.
Mehmet diyor onlar ne yapsa aynısını yap.
Tabii.
Ne yapayım? Ne yapayım kardeşim?
<laughs> Subhaneke.
Subhaneke.
Allahümme. Ve bihamdike.
Allahümme. Ve velhamdüke.
Ve tebarek esmüke.
Ve tavr ne?
Ve tebarek esmüke.
Ve tarı kesmüke. E doğru doğru.
Ve tebarek esmüke.
E doğru doğru.
Ve celle seleyük.
Ve celle selayük.
Ve le ilahe gayruk.
Ve la ilahe gayrı.
Ağzına sağlık.
Aynen.
Bir de Amena Resulü alalım abi.
Kim?
<laughs> Mustafa abi. Amena Resulü.
Ama amen Resulü.
Biliyor musun? Ama biraz bir uzun bir suredir bu.
Bilmiyorum ki.
Bunu geçelim.
Bak ben var ya Ahmet takdir ettim ben. Kardeş biliyor, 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 biliyor.
Müslüman olarak bilmemiz lazım.
Kardeş adam biliyor.
Mehmet abi.
Ha bir dakika, bir dakika.
Mehmet abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika dur dur.
Mehmet abi şöyle.
Ben buradan sen hanımını ben takdir ediyorum.
Allah razı olsun.
Ben niye biliyor musun? Ben var ya sen hanımı takdir ediyorum.
Allah ondan razı olsun.
Söyleyeyim mi?
Sağ ol. Buyur abi.
Söyleyeyim mi?
Buyur abi.
Mehmet dedi ki onlar ne yapıyorsun sen aynısını yap diyor. Ya ne doğru?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Mesela ben bu karı doğru.
Doğru söylüyor.
Sen burada bana bir şey tekrar anlatıyorsun.
Tabii ki.
Ben de aynısını söylerim.
Aynısını söylüyorum. Doğru söylüyorum. Mehmet abi yarın öleceğini bilsem bugün ne yapardın?
Ya yarın öleceğim isem bugün ne yapardım?
Evet. Helvamı yerdim.
Evet evet.
<laughs> Allah için. Yarın öleceğini bilsen ne yapardın Mehmet abi? Sana güzel bir soru.
Ya dayı ya ben senin ismini unuttum ya. Murat abi bu herkesin aklında ölüm var. Niye böyle?
Mehmet abicim.
Korkuyor mu? Korkuyor mu?
Mehmet abi.
Alnına yazılan çekilecek, başa gelecek.
Tabii.
Değil mi? Dayı büyük büyüktür ufak ufaktır. Dayı bir dakika bir şey mi? Ya sen çocuk olmadın mı? Çocuk. Ufak.
Herkes geçti çocukluğu.
Herkes çocuğu.
Ha bir dakika. Hiç böyle ufak bebek olmadın mı?
Herkes oldu. Büyük doğmadık kızlar böyle.
Tamam. Hiç böyle dayı sevinmedin mi sen? Sevinmedin.
Sevdim, sevildim.
Haber ver dayı ver.
Dayı böyle ufak sevinmedin mi?
He, sevildim.
Ha, evet, aynı. Ya dayı bir şey mi sana ya? Ben böyle çocuk gibiyim niye böyle? Çocuk olurum niye böyle? Aynı böyle bebek gibiyim. Niye böyle?
Tadına bak dayı.
Kendini öyle, ben yedim ya.
Ya.
Tadına bak tadına.
Kendini öyle hissediyorsun ama
Abi korkma nimet ya, korkma nimet ya.
Sağ ol abi.
Dayı
korkmuyor ben.
Mehmet abi buyur.
ben böyle yok yok evdeydim ben evdeydim.
Bismillah.
Yiyecek ben. Dayı ben var ya mesela böyle çocuk gibiyim ben niye böyle?
Kalbin temiz.
He ondan.
Kalbin temiz.
Aynen.
Ondan tabii. Tamam dayı bir şey mi sana?
He.
Burada dışarıda bana biri bir şey yaparsa inan var ya evimde böyle bıçakla oynadığımda ondan bile korkuyorum ben.
İyi peki.
Acaba elimi keser mi?
Korkma ya.
Niye biliyor musun? Patates doğruyorum, yemek yapıyorum. Böyle evde bıçak var ya ondan mı korkuyorum ben?
Oldu mu kurban?
Elim yıkıldı.
Sinan abi. <coughs> Oldu.
Ya sen canı sıktı ha.
Yok.
Bana mı öyle geldi?
Bir tane şey gördüm orada.
Ya göre tamam.
Manken gördüm, ona baktım.
Bir sene. Bir sene. Yenge yemek yedi mi?
Yedi yedi.
Çocuklar ne yapıyor? Hani bana baba dedi bize çikolata aldın mı?
He. Aldım aldım.
Leval almadın. Leval almadın.
Sen çikolata verdin ya, çocukları götürdüm işte.
Leval almadın. Leval almadın.
Vallahi aldım aldım.
Leval almadın.
Aldım ben bunu.
Dur dur sıra. Aldın mı?
Unuttum.
Bu unuttu ha. Unuttu.
Arıyor mu?
He arıyor. Bu arıyor. Ahmet abi. Deme bir şey gel bir daha gel.
Aklıma bir şey geldi.
Dur ya dur bir şey diyeceğim dur. Beyzer. Beyzer. Bir dakika gelir misin? Bir dakika gelir misin bak. Babacığım yanıma bir dakika gelir misin? Bir şey gel. Dur orada dur. Ahmet. Gel bak gel. Ahmet abi.
Geliyorum abi.
Dayı Ramazan ne zaman? Ramazan.
Ramazan ne zaman? 3-4 gün kaldı. Salı günü, çarşamba günü.
Tam olarak bana şey yaparım tam olarak. Tam.
Perşembe günü. Perşembe günü.
Tam olarak.
Tam olarak mı? Biliyorum.
Tamam babacığım ne kadar?
3 gün var.
He?
3 gün var.
Ramazan cuma.
Evet. Ramazan'a 3 gün var.
Ramazan cuma.
Evet.
Ramazan cuma. Ahmet abi bir dakika gelir misin?
Buyur abi.
Veysel. Babacığım bir dakika gelir misin? Bu Ramazan'da ağzımızı bozmayalım.
Geldim. Kesinlikle.
Ha, kesinlikle.
Aynen.
Ha, ki terbiyeli olalım.
Terbiyeli olalım, ahlaklı olalım.
Bu Ramazan boyunca ağzımızı bozmayalım.
Helal olsun Mehmet abi, helal olsun.
Ramazan çıksın ne yaparsan yap.
Yok yine yapma.
Bak Ramazan çıksın ne yaparsan yap.
Yine yapma, yine yapma.
Karışma.
Yine yapma, yine yapma.
Yapmana gerek yok.
Tamam bana bak, bu Ramazan boyunca ağzını bozma. İstemiyorum yok. İstemiyorum.
Daha erken başladın isteme. Mehmet abinin istediği insanlar mutlu olsun. Kimse kimseye küfür etmesin. Herkes namuslu olsun, ahlaklı olsun. Mehmet abi onu istiyor.
Evet evet.
Doğru mu Mehmet abi?
Kar doğru doğru.
Bitti. Çay içer misin Mehmet abi?
Yok ben ya.
Çay içer misin?
Sonra bir dur ara vereyim.
Tamam.
Çok içtim ben çok içtim. Çok bayağı çok içtim çok.
Yok. Neşen gittiyse çay verim dedim.
Yok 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 yerine ne cebine.
İyi, iyi, iyi.
Allah var Allah beni böyle mutlu etsin.
Amin.
Mutlu etsin.
Hep mutlu etsin.
Sen tertemiz bir adamsın ya. Seni takdir ediyorum ben.
Bak. İnan bana dayı be ben bana direkt cennetlik. Direkt cennetliyim ben.
İnşallah.
Dayı beni kim yıkacak leğenle?
Ya.
Sen bana <laughs> sen bebek misin lan?
Ahmet kim yıkacak beni?
Mehmet abi sen bana vasiyet verdin. Beni sen yıka dedin.
He tamam he.
Seni ben yıkayacağım.
Bey sağ ol abi sağ ol.
Seni ben yıkayacağım, seni ben gömeceğim.
Tamam sağ ol abi sağ ol.
Tamam. Beni kim gömsün?
Tamam ben.
Söz mü?
Şu Allah belamı versin.
Tamam. Tamam.
Allah var ya. Bak Allah benim bir okurum.
Bela okuma lütfen. Okuma.
Bak eğer var ya sana bir şey olsun. Eğer terbiyesizim ben eve geleceğim ben. Eve geleceğim. Öyle. Geleyim eve geleceğim ben. Ve hiçbir şey bilmiyorsam buradan dolmuşa bineceğim. Dolma. Ben evini biliyorum ben senin.
Sağ ol Mehmet abi.
Evini biliyorum ben senin.
Sağ ol Mehmet abi.
Nerede olduğunu biliyorum ben.
Biliyorum evet.
Biliyorum nerede olduğunu biliyorum ben.
İnşallah ölmeyiz, yaşarız Mehmet abi.
He dua et bir şey olmasına.
Evet.
Dayı ya bu herkesin aklında ölüm.
Mehmet abi şu Dubai meselesini nasıl ya bak gitmeyek mi Dubai'ye ya? Ali abi bekliyor.
Bana gitmek yok. İster.
Gidek abi ya.
Yok vallahi yok.
Gidek bak.
Vallahi yok.
Sakin, rahat.
Yok abi yok yok.
Zaten Ramazan geldi gidemeyiz de.
Bırak yok cehenneme kadar. İstemiyorum.
Ama Ali abi kızıyor diyor. Gelsin Mehmet abi diyor.
Yok abi yok yok yok. Bitti yok bırak bitti.
Ye bir gez oraya bir gez Mehmet. Vallahi bir
Yok abi yok yok.
Ali abi çağırıyor.
gez.
Dubai'de bir abimiz var diyor Ali abi.
Allah Allah.
Gel, gelin diyor.
Yok Ahmet yok.
Mehmet abiyle beraber diyor.
Ahmet yok abi.
Masraflarınız bana ait diyor.
Yok abi yok. Bak yok.
Mehmet abiyle diyor bir poşet para vereceğim diyor.
Yok abi yok eksik istemem eksik olsun istemem. Bana bak Ahmet. Burada yenge var çocuklar var bırakma. Abi bırakma. Bak burası iş yeri. Burası senin rızkın. Yenge çocuğu bırakacaksın.
Bir de oraya gideceğiz. Ya, ölecek miyiz? Ne olacak? Başımıza bela mı?
Amına koyayım. Tövbe estağfurullah tövbe. Belki uçak düş tövbe yarabbim tövbe.
Uçak düşecek belki.
Uçak düşecek araba Adana'da.
Her şey olabilir. Her şey olabilir.
Ya abi bak her şey olabilir ya. Abi her şey olur ya.
Her şey olabilir. Bizim ne işimiz var? Biz arka mahalleye gidemiyoruz.
Bırak. Bırak. Lan biz lan buradan yürümeye korkuyoruz ya.
T Dubai uçakla havadasın bir de. Dayı, demir düşünsene.
He bak ya bak.
Yürümeye korkuyorum de.
Parayı yere atıyorsun.
Uçak.
Parayı yere havaya atıyorsun yere düşüyor.
<coughs> Bırak eksik olsun ya.
Ama bir poşet para vereceğim Mehmet abiye diyor.
Bu istemiyorum eksik olsun istemiyorum.
Mehmet abi oraya gelsin diyor, oraya eğlendireceğim diyor.
İstemiyorum onun olsun.
Orada diyor, güzel şeyler yapacağız diyor.
He. He.
Sohbet edeceğiz, bir tur atsak geze gelene biraz.
Yok abi yok yok.
Gidek gidek Mehmet abi.
Yok yok.
Adana'ya gidek mi? Adana'ya.
Ama olur he olur.
Tamam abi.
Olur he olur. Olur.
Bir kaburayı yiyek gelek.
Tamam olur he olur. İşte bir saat bir saat.
Evet.
Adana bir saat. Bir saat Adana.
Şurası hemen.
He bu olur he bu olur. Ahmet bir dakika dur. Ben sana şöyle kendimizi toparlayak.
Söyle abi. Toparla abi kendimize gelelim.
He o bak he abi yorgun.
Yorgunuz. Şu Ramazan bir çıksın.
O şu uykumuzu alalım. Rahat rahat yatalım uykumuzu. Tamam böyle bak bak böyle saldı saldı. Böyle saldı. Uykumuzu alak uykumuzu alak.
Gümbür gümbür olalım. Gümbür gümbür.
He tam uykumuzu alak.
Bir kendimize gelelim. Bu ne ya?
Rahmet dün var ya sen bana para verdin ya.
Ha.
Sinan beni burada saat 8'e kadar tuttu. İle Mehmet abi video video video.
<laughs> He.
Bak ne oldu biliyor musun? Lan uykum geldi ya.
Yok ya.
Gözlerim kapandı.
<laughs>
Gitti gözlerim kapandı ya. Ben sarhoş gibi oldum. Lan sarhoş gibi oldum ya.
Adam o saat kadar tutmayın adam ya.
Mehmet abi aşk olsun. 7 çeyrek geçiyordu. Vallahi bitirdik.
Ne 8 diyoruz. Bak 7 çeyrek geçe diyor.
7 tam çeyrek geçiyordu, bitirdik.
Hadi hadi.
Lan ben var ya sarhoş oldum ya.
Arkadaşlara buradan video izlediğiniz için teşekkür et. Videoyu kapat abi.
Arkadaşlar. Lan güler misin ağlar mısın ya?
Söyle abi söyle.
Lan güler misin ağlar mısın ya? Güler misin ağlar mısın? He bak doğru ha.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada 81 il, 80, tamam.
video izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar 81 il beni izliyor. Arkadaşlar 81 il bak 81 il beni izliyor. Arkadaşlar buradan video izleyen kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Ne oldu?
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Ya görüşürüz Allah.